Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci gündeyiz. Bilmeyenler için Eylül ayı boyunca 10.000 dolara ulaşmaya çalışıyorum. Genel bir overall bilgi vereceğim. Bugün 7 saatlik bir mesaimiz oldu. Bu da 30 dolardan 210 dolar yapıyor. Dün 210, bugün 210. Total 420 dolar yapmış olduk. İyi değil. Yani genel olarak bakıldığı zaman okey. Ama 10.000 dolara ulaşılmaz. Çünkü 3 kere 2'den 6.000 yapar. Küsuratı boş ver. O yüzden ekstra taktikler uygulayacağız. Ekstra taktikler dediğim daha fazla agresif olacağız. Daha fazla agresiften kastım da daha fazla iş başvurusu yapacağız. Böyle bir şey var. Portfolyoyu biraz daha değiştiriyoruz. Strateji daha fazla değişiyor. Çünkü şu anda hiç ilerlediğim stratejide ilerlemiyor. Genel olarak daha sabit, stabil giden biriyim. Fakat şu an ekstra ekstra şeyler deniyor. Bu iyi bir şey. Çünkü bu videoyu izliyorsanız, buraya kadar geldiyseniz veya muhtemelen bir sonraki postu kendi platformumu yayınlamış olacağım. Bu da ne? Sizin için iyi bir deneyim olmuş olacak. Anladın mı? Yani muhtemelen bu ayı ne kadarla kapatırım? 10.000 dolar hedefim. 10.000 dolar olmazsa 6.000-7.000 dolarla kapatırım gibime geliyor. Yani ortalama zaten 7.000 dolar okey. Pek okey değil ama okey. Ama şunu biliyorum ki şimdiden bu denemeler sene sonunda ondan sonrasında kaçınılmaz aylık 10.000 dolarla devam edecek. Bu güzel bir şey. Bu yüzden sınırları zorlamalıyız zaten. Yani geze toza 7.000 dolar yapmak falan çok şey değil. Çünkü olabildiğince çok realistik bir şekilde videoları çekmeye çalışıyorum. O yüzden edit falan yapmıyorum. Çünkü yani zaten arkadaşıma yaptırıyorum genel olarak. Ve benim videolar çok öyle edit yapılacak videolar yok. Burada yaptığım şeylerden bir tanesi en doğru nokta atışı yapmaya çalışıyorum işlerde. Bu da isterseniz benim başvuru yapabileceğim ve özellikle Generative AI, Data Science tarafı için biliyorsanız eğer işler bir tık daha sıkıntı. Sıkıntıdan kastım ciddi anlamda yani deneyim. Deneyim gerektiriyor. O bende var fakat toplantı almak vesaire şu an profilimi tekrar optimize ettim. Baştan ayarladık Mustafa ile birlikte falan baktık. Bir dünya şey yaptık. Hala yapıyorum. Şu an 2'ndeyiz. 3'üne girdik. Şu an saat gece 2. Total kasamız şu anda 410 dolar. Bakalım bu haftayı Bu haftayı bir aslında yani bu hafta bakalım iş almam gerekiyor ve onu kapatmam gerekiyor. Bu hafta 2500'de kapatabilir miyiz bilmiyorum. 1500 ile falan kapatsak okey olur. Çünkü bir sonraki hafta müşteri gelirse onu oradan kapatırız. Bakalım. Şu anda kasamız 410 dolar. 2 günde 410. Yarın bir 600 650 yapmaya çalışacağız. Bakalım. Takipte kalın. Teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.